Herkese merhabalar.
Selamlar herkese.
Evet sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Evet, gördüğünüz gibi bugün kabak tatlısı yapacağız. Sağ olsun komşumuz bize kabak getirdi ve onunla güzel bir tatlı yapacağız. Biraz sert olduğu için benim pek fazla kuvvetim yetmiyor, o yüzden Gökçen kesiyor şu an.
Tam el kesmelik bir kabak.
Yani evet, dikkat et sen de.
Böyle küçük küçük böldüm, anca öyle kesiliyor.
Yani biraz sert çünkü.
Başka türlü kesilmiyor. Bu arada çekirdeklerini kurutacağız. Bu sene ekeceğiz, bakalım çıkacak mı?
Evet.
Önce şöyle aha.
Dikkat et.
Kestim herhalde ya. Şimdi nasıl yapalım bunu? Hepsini yapacağız değil mi bunu? Yaparız herhalde hepsini.
Sığar mı ki bu şeye, tencereye?
Sığar diye düşünüyorum.
Sen önce bir yarımını yap, tencereye göre bakarız tekrar.
Ben keseyim, seninle birlikte şey yapalım. Sen de kabuğunu soy. Başka bıçakla.
Olur.
Çünkü bu çok uzun sürer ya. Böyle. Baksana içi çok şey. Çok içli bir kabak, değişik. Çekirdeklerini en son ayıklarız. Alabildiğim kadar ince almaya çalışıyorum. Çünkü kabak çok ince bir kabak, değişik. Baksana çok ince.
Kabuğu sert ve ince.
Yok, içi de ince.
Bu arada bunu nerede yapıyoruz? Tabii ki de odun ateşinde. <laughs>
Tabii ki.
Ocağımızı yakacağız. Orada yapmayı düşünüyoruz.
Fazla küçük kesmiyorum çünkü bu sefer de erir.
Evet, eriyor. Bir de ocakla bayağı ilgilenmemiz gerekiyor. Çünkü bu sefer tamamen eriyip şey oluyor. Güzel olmuyor çok fazla yani. Tadı güzel oluyor tabii ama görüntü olarak çok değil. Evet, birazını doğradık, birazı kaldı. Bu arada tümü yetiyor. Hepsini doğrayacağız. Şöyle bir şey yaptım. Tabii biraz bir sıra dizdim. Ondan sonra şeker serptim üstüne. Şimdi tekrardan dizeceğim. Ondan sonra üstten de bir şeker atacağım. Bu şekilde yapmamın sebebi de üstten tamamen boşalttığınız zaman alt tarafa şeker oranı çok fazla gitmiyor maalesef. Ama bu şekilde yaptığın zaman bütün hepsi şeker almış oluyor. Daha iyi oluyor.
Kabuğunu soymak bir hayli zor tabii.
Evet, şimdi Gökçen buradaki ipleri sökmeye başladı. Çünkü burada yağmurlar başladığı zaman çamaşırlarımızı dışarıda artık kurutmamız imkansızdı. Bayağı zor oluyordu. İçeri bu şekilde astık. Biraz gerçi labirent gibi oldu, karışık oldu ama mecburduk yani, üstü kapalı sonuçta. Gerçi burada da kurumuyordu, o da ayrı bir mesele ama.
Şu anda burada kurumuyor diye dışarı asıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 10 gün yağmur gözükmüyor çünkü.
Evet, güneş var bir 10 gün falan, o yüzden dışarı alacağız. Tekrar yağmur başladığında içeri alırız yani, çok zor olmaz. <laughs> Kabağımıza bir bakalım. Evet. Güzel güzel kaynıyor burada. Şekerini falan bayağı almış yani. İyi olmuş. Bunu da güzelce kaynasın. Biraz daha kaynatacağım. Evet, kabağımız pişti. Aşırı lezzetli gözüküyor. Az önce bir tanesinin tadına baktım. Gayet de şekeri, her şeyi çok güzel kıvamında olmuş. Bu şekilde göstereyim sizlere şimdi. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde bölünüyor. Çok güzel bir kıvamda pişti. Kıvamını iyi tutturduk yani. Ben de zaten bu kıvamda istiyordum. Çok fazla şey olduğu zaman eziliyor alırken falan.
Güzel gözüküyor. Bak bakalım tadına Özlem.
Bir bakayım. Sıcak ama. Gerçekten mükemmel olmuş. Yani tam istediğim kıvamda olmuş. Bir de lezzeti, şekerini çok iyi yapmışız. O benim uyguladığım taktik büyük ihtimalle çok iyi oldu. Biraz koyup ondan sonra şeker koymak, tekrar üstüne koymak falan. Yani her şeyiyle güzel bir kabak yaptık.
Evet, o zaman yemeğimiz hazır, tatlımız hazır. Soba için biraz odun getirelim ön taraftan da.
Tamam.
Odun getirmemiz lazım.
Tamam.
Ondan sonra yemeğimize geçelim.
Okey.
Bir de köklerden getiriyorum Bunlar çok güzel yanıyor biliyor musun?
Evet.
Yeter mi?
Yeter ya. Bayağı kök olmuş. İyi olmuş yani.
Kökler güzel yanıyor. Zeytin kökleri onlar. Zeytin, çam. Nereden kestilerse bilmiyorum ama.
Zamanında kesmişler. <laughs> Nereden bileceğiz?
Kaç senelikti bunlar?
Ta bilmem bir ha 93'ten miydi neydi öyle bir şey.
93'ten. Evet. 30 senelik.
Hı. Oy.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik.
Evet, odunlarımızı da dizdik.
Evet.
Birkaç gün en azından yeter. Çünkü gündüzleri hava sıcak oluyor zaten. Güneşli oluyor. Akşamları yakıyoruz. Biz de sabah çok erken kalkarsak yakıyoruz.
Evet.
Şimdilik yeter yani.
Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.